1913'ten itibaren ülkede Babıali baskınıyla birlikte ipler İttihat Terakki Partisi'nin elinde. Yani İttihat Terakki 1909'da Abdülhamit'i tahttan indirdikten sonra yönetime tam hakim olamıyor. Fakat 1913'te Babıali'yi basıyorlar. Yani bu silahlı bir darbe. Enver Paşa, Talat Paşa gidiyorlar. Savunma Bakanı'nı vuruyorlar ve Kamil Paşa'ya da istifasını imzalatıyorlar. Orada da ilginç bir şey var. İstifa ediyor. Halkın isteği üzerine istifa ettim yazacaksın diyorlar ve onu o şekilde istifa ediyor.
Kafasına silah tutarak yapıyorlar.
Tabii. Bugünkü İstanbul Valinin bulunduğu yer Osmanlı döneminde hükümet, Babıali. Ve orada bundan sonra 1913'ten 1918'e kadar İttihat Terakki ülkenin kaderini hükmediyor. Tabii burada günümüzde de tartışılıyor. İttihat Terakki'nin iyi yönleri de vardır, kötü yönleri de vardır. Yani bugün açısından da o zaman açısından da. Yani bu tamamıyla tarihe bakarken belli bir yargıyla bakmamak lazım. Yani insanlar bugünkü ideolojilerine göre bakıyorlar İttihat Terakki'ye. Bana göre en olumsuz yönleri Türkiye'de silahla yönetimi ele geçirmenin öncüsü oldular. Yani bu son derece olumsuz bir geleneğe başlattılar. Fakat son derece vatansever insanlardı. Birçok hata yaptılar. Gençliklerinden dolayı yaptılar bunları da.
Ya yaş o mesela 6-7 kişilik grubu Babıali baskını yapan grubun yaş ortalamasına bakınca 27 yaşında, 29 yaşında, 36 yaşında
6-7
Yani o iktidara geldiklerinde 30 yaş civarlarında.
çok gençler.
En yaşlıları
30 küsur ama 6-7 kişi değil onlar.
Yani 27 yaşında olan da var.
6-7 kişi değil onlar.
yani o şeyler var.
Epey kalabalık o grup.
Yani asıl tabii o yani
Ana 6-7 kişiden bahsediyorum.
Epey kalabalık, evet.
o Doktor Nazım'ı, Bahattin Şakir, işte Enver Paşa'sı, Cemal Paşa'sı, Rahmi Bey'i ki bunlar İttihat Terakki ile o döneme hükmediyorlar. Tabii burada şunu söylemek lazım. Biz daha önceki programlarımızda söyledik.
Enver Paşa'yı görüyoruz ekranda, evet.
Evet. Hep şu söylenir Türkiye'de. İşte Enver Paşa'dan dolayı savaşa girildi. Yani bu Türkiye'deki genel bir kanaattir. Kaybedilecek tarafta, Almanya tarafında savaşa girildi. Aşırı Alman hayranlığından dolayı savaşa girildi şeklinde bir şey anlatılır. Şimdi işin doğrusu şudur. 1. Dünya Savaşı adı üstünde ilk Dünya Savaşı. Yani dünya daha önce 30 yıl savaşları gibi 17. yüzyılda büyük savaşlar görmüş ama ilk defa dünya çapında çok büyük bir savaş çıkıyor. Ve bu savaşın ana amacı Orta Doğu'ya hakim olmak, günümüzde olduğu gibi. Böyle bir savaşta Osmanlı İmparatorluğu'nun savaşın dışında kalma ihtimali yok bana göre. Yani böyle bir savaşta. Çünkü siz savaşa girmeseniz bile sizi paylaşacaklar. Bunu İttihatçılar bunun farkında. İngiltere ve Fransa ile belli ilişki kurmaya çalışıyorlar fakat görüşme bile yapamıyorlar.
Evet.
Ve bunun üzerine
Hatta Fransa'ya gidince ikinci, üçüncü çok böyle önemsiz hükümetten bir adam karşılarına çıkıyor.
tabii
Kime?
İttihatçıların.
Kim yazmış onu?
İttihatçıların söyleyeceğim size. O kadar üzücü bir şey ki siz de sürekli beni hatalı çıkarmaya çalışıyorsunuz ama hepsini belge...
Ha sizi değil, kaynaklarınızı efendim, kaynaklarınızı alıyor. Estağfurullah.
Kaynaklarım Henri Banazus'un kitabı ve acayip hepsi birebir belgeden.
O yanlış yazmış. Yanlış yazmış her kimse.
Yani orada
Hiç yanlış yazmamış.
Yanlış yazmış.
Hayır.
sonunda Almanya tarafında Türkiye
Allah Allah.
Göstereceğim. Pardon Erhan.
savaşa giriyor. Burada sen ararken biz konuşalım onu. Mecburiyetten girilmiş bir savaştır. Yani ve Almanya'nın da savaşı kazanma ihtimali olmadığını o dönemde de biliniyor. Yani uzun vadede savaşın denizlere hakim olan güçler tarafından kazanacağı belli. Fakat Birinci Dünya Savaşı'ndan önce Enver Paşa'nın orduda belli bir reformları var. Orduyu yeniden belli bir ölçüde yenilemesi var. Fakat Birinci Dünya Savaşı'nda biz mağlup oluyoruz ve burada işte Çanakkale ve Kutlulammere'nin dışında galip gelen bir taraf yok. Yani Sarıkamış gibi, Galiçya gibi birçok cephede Türk ordusu mağlup oluyor, perişan oluyor. Ve işte burada 1914'te daha savaşın başlarında
Buldum.
Almanya'nın özellikle daha aktif olduğu bir yerde Rusları Tannenberg'de mağlup etmiş. Bu bize de bir heyecan vermiş. İşte bu dönemde de Sarıkamış Harekatı başlatılıyor. Tabii burada şunu söylemek lazım. 1877, 78, 93 Harbi denilen Rus Savaşı'ndan sonra biz Kars ve civarını kaybediyoruz. Ruslara teslim ediliyor bu bölgeler ve bunlar ancak Kazım Karabekir'in harekatı sonucunda Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra resmi olarak Türk topraklarına katılmıştır. İşte yani savaşın başlarında Enver Paşa'nın yaptığı bir planla Sarıkamış Harekatı başlıyor. Gündemimize son yıllarda en çok tartışılan şudur biliyorsunuz. 90 bin kişi şehit oldu. Bunu ilerleyen saatlerde konuşacağız, hemen başlangıçta değil. Ve tamamıyla Enver Paşa'nın bir hayali miydi Sarıkamış? Çünkü Sarıkamış denildiği zaman Türkiye'de hep olumsuz bir şey gelir. Yani askeri açıdan bir başarı, evet,
Donan fotoğrafları görüyoruz zaten. Donarak ölen askerler.
Rusların çektiği fotoğraflar genelde. Yani orada Sarıkamış tarihimizdeki başarısızlıklardan birisidir. Ama tamamıyla hatalı bir plan mıdır? İşte bunu Ramazan Bey'den soracağız. Şimdi Ramazan Bey bu
Şimdi
Pardon, şeyi söylüyorlar.
Önce bu
affedersiniz, ben burada bir bu konu
Hanımefendinin
Hı.
çok önemli. Yani ben bir tarih anlattım bir yerde, 2 saat anlattım. Adam bana kalktı dedi ki, biz bu savaşta niye girdik? Sen onu bana önce onu anlat dedi.
Hı hı.
Sarıkamış anlatma dedi. Şimdi güzel, evet izah ettiğim zaman benim bazı eklerim var.
Birinci Dünya Savaşı.
Müsaade ederseniz onları şey yapayım.
Hı hı. Tabii buyurun.
eklemeden önce çok özür diliyorum, bölüyorum ama bu sayfayı buldum.
Pelin Hanım <laughs> kaynağını
Dolayısıyla konu tamamen dağılmadan Murat Bey'e şunu okumak istiyorum.
Evet.
Şimdi dedim ya, Fransa'ya gidiyorlar, doğru dürüst muhatap bulamıyorlar. Bu Henri Benazus'un Sarıkamış Faciası diye bir kitap.
yanlış yazmış.
Belgelerde şu, savaş başlamadan önce Bahriye Nazırı Cemal Paşa Paris'e gidiyor.
Karşısına, buradan okuyorum. Karşısına çıkarılan Fransız Dışişleri Bakanlığı Siyasi İşler Müdürü ile yapmak durumunda kaldığı görüşmenin sonucunda da bu kadar büyük bir hayal kırıklığına uğrayacağımı hiç düşünmezdim diyor.
Yanlış yazmış. Savaş başlamadan önce. Çünkü belgesi burada. Zaten hep geçenlerde de
Cemal Paşa gitmiyor mu Paris'e?
Cemal Paşa gidiyor Avrupa'ya.
Fransızlarla resmi görüşmeleri yapan Cavit Bey'dir. Şeyler burada. Şimdi onları
Cemal Paşa hiç mi gitmiyor Paris'e?
Gidiyor gidiyor.
gidiyor ama delege şey değil. Yani o silah almak için gidilir.
Anlaşma yapmak için gidenlerden.
Anlaşma yapmak için evet Cavit Bey'dir.
Evet.
Maliye Nazırı Cavit Bey'dir. Oraya giden. Yani o maksatla giden şey Maliye Nazırı Cavit Bey'dir. Cemal Paşa değildir. Çok affedersiniz, bir başka konuya geçeceğim hemen. Birçok seyircimizden bu hafta Nezih Uzel'i çıkartacağımız ama Nezih Bey'in gelmediğini söylüyorlar.
Evet.
Doğru. Haklısınız, aslında başta benim söylemem lazımdı. Nezih Bey haftaya gelecek çünkü şu anda Ankara'da bir programı varmış, bir konserleri varmış galiba. Dün akşam veya bugün. O yüzden gelemedi fakat önümüzdeki hafta inşallah burada olacaklar. Sebebi odur gelmemelerin, yoksa başka bir şey değil.
Bir de ayrıca bugün 26 Aralık.
Günleri karıştırdık.
Yani
Evet.
Evet.
tam gününde Sarıkamış'ı
Teyip
Evet, evet.
konuşuyoruz.
takdim oldu yani. Ama başta söylesene olur. Geçen hafta çünkü kapatırken
Bir de efendim Fatih İraz Bey, efendim programımızın konusu Sarıkamış. Ramazan Beyefendinin de alaka duyduğu kişi değil. Onun için o konuları burada konuşmayacağız. Siz istifade etmek istiyorsanız Ramazan Bey'e direkt müracaat edip istifade edebilirsiniz.
kitapları var.
Ya dediğim gibi Birinci Dünya Savaşı öncesinde, affedersiniz.
Evet. Buyurun efendim. Buyurun.
Efendim Türkiye bir şeyin farkındadır. Yani Osmanlı İmparatorluğu bir savaş çıkacak. Savaşta biz bir tarafın kucağına atılacağız. Bunun farkındadırlar. Yani öyle Alman hayranlığı şu bu falan değildir. Çok basit değildir bu kadar. Ve İttihat Terakki savaş öncesinde İngilizlerden ve Fransızlardan silah ve destek alabilmek için çok yoğun bir politika yürütür. Bunun için Londra'ya İngilizlerle görüşmek üzere İttihat Terakki Merkezi Umumi Üyesi ve sonraki devrin meşhur İzmir Valisi Rahmi Bey gönderilir. Rahmi Bey gelir, Talat Paşa Başkanlığında, pardon Rahmi Bey'den önce Talat Paşa Başkanlığında bir parlamento heyeti zaten İngiltere'ye gitmiştir bir iki sene önce. Fakat savaş öncesinde Rahmi Bey gider, Churchill'le görüşür. Yani pek alt düzey değil. Churchill'le o zaten yazdığı gibi.
Fransa'da alt düzey.
Müsaade buyurun. Churchill'le görüşür.
Fakat bir destek elde edemezler çünkü plan yapılmıştır. Enerji bölgeleri, yeni yeni fark edilen enerji bölgeleri paylaşılacaktır. Yani Musul, Kerkük ve Arap Yarımadası, petrol çıkan yerler. Bir diğer Frankofon grup Fransa'ya gider. Başlarında Cavit Bey vardır. En üst düzeyle Fransızlarla görüşmeler yapılır. Fakat oradan da bir sonuç elde edilmez. Niçin? Nereden biliyorum? Çünkü bende raporları var. Kendi yazdıkları raporları var. Şimdi geçen sene Erhan'la konuştuğumuzda bu konuştuğumuz konu, yani Türk tarihi, bizim tarihimiz bu memlekette bizim belgemizle yazılır. Yabancı kaynaklarla çok zor. Yani evet, mesela bir tehcir olayını diyelim ki İngiliz arşivlerine göre yazacaksınız. Veya Amerikan arşivlerine göre yazacaksınız. Kaynağınız konsolosların raporlarıdır, elçilerin raporlarıdır. Ve oradaki misyonerlerin mektuplarıdır. Onun dışında bir şey yoktur. Resmi belge bulamazsınız. Dolayısıyla bu da yazılması lazımdır. İttihat Terakki de öyle. Bugün yeni bir moda başladı. İttihat Terakki dönemi hakkında İngiliz belgelerine göre yorum yapıyor. Kardeşim, İttihat Terakki'nin bütün evrakı duruyor. Öyle söylendiği gibi efendim İttihat Terakki gizli örgüttü. Hiçbir yazışması yoktu falan diye bir şey yoktu. Buyurun. Bu sadece bir tanesi. Koca bir dosya İttihat Terakki evrakı. Hepsi orijinaldir.
Merkez Umumi Evrakı nerede?
Duruyor.
Duruyor mu?
Duruyor.
Kayıp derler.
Bir ikincisi, şimdi Merkez Umumi Evrakı'nın yok gizlidir, şudur budur denmesi, İttihat Terakki'nin gizli bir teşkilat olduğu anlamına gelir.
Hayır, hayır. Parti evrakı savaş.
Siyasi bir partidir bu. Siyasi partidir. Normal bugün Cumhuriyet Halk Partisi neyse, <clears throat> efendim Adalet Kalkınma Partisi neyse, Milliyetçi Hareket Partisi neyse, hukuki statü olarak İttihat Terakki de odur. Hiçbir farkı yoktur. Ve gene çok bazı başka yanlış düşüncelere kapılıyoruz. Teşkilat-ı mahsusa gizli teşkilatmış. Evet ama resmi bir gizli teşkilattır. Bugün MİT, Milli İstihbarat Teşkilatı neyse o zaman da teşkilat-ı mahsusu odur.
Neyse.
Şey bu.
O kötülemek için yapıldı ya.
Evet,
Onun için yani bunların buralarda yapılması lazım.
Doğru.
Şimdi asıl konuya dönüyoruz.
ben şu konuya bazı katkılarım olacaktı bu şeyle ilgili.
Hocadan rica ediyoruz.
Yani biz bu savaşta niye varız?
Hı hı.
Şimdi Sarıkamış'ın da zaten meselesi şeyde başlıyor. Erhan Bey'in söylediği gibi 1878, yani 93 Harbi diye meşhur harpte başlar.
Evet.
Bu harbin anlaşmalarından birisi, maddelerinden birisi Kars, Ardahan ve Batum.
Hı hı.
Dolayısıyla Sarıkamış da bunun içinde. Ruslara verilir ya da bunlardan birisini Ruslar alır. Bu tarihten sonra tekrar Ruslar Osmanlı topraklarını ihlal ederse İngilizler Osmanlılarla birlikte silahlı olarak müdafaa edecekler diye bir madde konur. Tabi bu madde Osmanlı'ya çok pahalı patlar biliyorsunuz. Bu madde için Kıbrıs alırlar.
Kıbrıs gider. Kıbrıs gider.
1878. Bundan sonraki 40 yıl içerisinde İngilizlerin Osmanlı'ya karşı uyguladığı siyaset çok önemli.
Bakın neler yapmışlar. Ben şöyle kısaca, çok fazla eğer vaktiniz varsa biraz ayrıntı verebilirim.
Sabaha kadar var.
Tabii tabii.
<laughs> O zaman şöyle şu haritadan 1878, 4 yıl sonra biliyorsunuz Mısır'da Urabi hareketini İngilizler el altından desteklerler.
Evet. <laughs> Çok güzel.
Urabi Paşa'yı.
Milliyetçi subaylar sokaklara dökülür. Sonra İngilizler der ki şeyimiz tehlikededir, yabancılar tehlikededir diye Mısır'a el korlar.
Mısır el kollar.
Bu çok büyük bir infialdir. İnfial yaratır. Sultan da düşünür, taşınır. Burada 6 ay şeyler sürer. Konferans İstanbul'da. Önce 6 ay katılmaz Sultan Abdülhamit. Başımıza bir iş açmayalım diye. Bakarlar ki karşı taraf kararlı. Ondan sonra Sultan Abdülhamit şeye katılma kararı alır konferansa. İngilizler Sultan'la birlikte, yani Osmanlı'yla birlikte Mısır'a çıkarma kararı alınır konferansta. Fakat şey şudur, tuzak. Sultan Abdülhamit'ten Urabi Paşa'nın asi olduğuna dair bir ferman. Bu fermanı şeyden önce alırlar.
Çıkarmadım.
Çıkarmadan önce alırlar. Sultan o kadar ısrar eder. Der ki bunu oraya gidelim, asker çıkaralım. Arabi'yi, Urabi'yi daha doğrusu itaate davet edelim. Eğer itaat etmezse o zaman ben fermanı vereyim diyor. Fakat onlar diyor ki hayır, katiyen olmaz. Önce fermanı vereceksin, sonra kararı çıkarmaya katılacağız diye.
Mısır gidiyor.
Mısır gidiyor.
Mısır gidiyor böylelikle.
Mısır böylelikle gidiyor. Tabi o fermanla oradaki şeyi de, harekatı da asi olunca artık kimse ona yardım etmiyor.
Harekatı kuruyorlar.
Bu ara Cihan Harbi'nin de çok büyük belası olan ilk şeyi, Urban Araplarının satın alma işini de ilk defa orada yapıyor İngilizler. Arabi zaten Urabi şeydir, Bedevi kökenlidir.
Göçebe Arapları şey yapıyorlar, evet.
Oradaki göçebe Arapları satın alıp Urabi hareketini zayıflatıyor. Efendim ondan sonra hemen akabinde Mısır'a yerleşebilmek için artık Avrupa devletlerini Osmanlı topraklarından tatmin etmek durumunda. Çünkü Mısır hazmedecek. Çünkü biliyorsunuz bir 100 sene önce Fransızlar girmiş, Napolyon girmişti. Cezar Ahmet Paşa'dan Akka'da iyi bir tokat yedi gitti. İngilizler de yardım ettiler. Mısır'dan Fransızlar attık. Şimdi 80 sene sonra İngilizler kondu. Evet. Fransa bırakmıyor işin peşini. Buradan çıkacaksın diyor. O zaman Osmanlı toprağı bol.
Tunus'a gidiyor.
Tunus'a göz yumuyorlar. Tunus Fransa'nın oluyor.
Tunus ama yani Bilal Şimşir onun belgesini yayınladı. Mithat Paşa'nın teslim edilmesi karşılığında hibe edilmiştir. Bilal Bey belgeyi yayınladı.
Şimdi bunlar buna ek olarak söylenebilir ama işin temelinde
Resmi yazışmayı.
Yani elden gitmiş topraklar zaten. Yani deniz aşırı artık.
Fransızların şeyin buradan sonra Fransa şey yapacaktır artık.
Ama resmen Mithat Paşa'ya karşılık
Yani aslında İngiltere Osmanlı toprağı küçülmeyecek derken parça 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 imparatorluk 1.
Mısır'daki
Dünya Savaşı'na doğru giderken küçülüyor.
küçülüyor. Şimdi
Yani 93 Harbi'nde üçte biri gitmiş zaten sonucunda.
Tabii. Bir ana topraklar bir de.
Ana topraklar ve nüfusun %20'si.
Yani şimdi tabii.
sonra uyguladığı çok önemli bir şey var. Yöntem. Doğrudan asker çıkarmıyor. Bu şeyde
Tunus'a mı?
Ekrana bakarak anlatmayın. Şey gözüküyor.
Ha, halka bakayım, tamam. <laughs>
Evet. Mekçebaneniz görünsün beyefendi.
Tamam. Canım kadar ben de yakışıklı adamım tabii ki, görünsün yani.
Şöyle biraz evet.
<laughs> Şöyle geleyim. Şimdi haritaya bakıyordum, onu izah etmiş olayım da.
Evet.
Arkasından Umman'da, Bahreyn'de, Kuveyt'te, Necid'de buranın yerel şeyhleriyle gizli anlaşmalar yapıyor İngilizler. Ve bu anlaşmalarda diyor ki İngilizler, biz güvenliği sağlayacağız. Siz de hatta bir kısma maaş da bağlıyor. Bu anlaşmaları birkaç yıl geçtikten sonra Osmanlılar diyor ki artık girmeyin buraya. Bizim burada karşılıklı şeylerimiz var. Anlaşmalarımız var, ticari menfaatlerimiz zarar görüyor diye. Başta Kuveyt, ondan sonra ve diğer saydığım beldelere Osmanlı askeri sokulmuyor. İngilizlerin çok yoğun buralardaki ekonomik istilasına isyan eden, karşı koyan aslında Yemen isyanı, İmam Yahya'nın Yemen'deydi zaten, veya Seyyid İdris'in isyanının falan temelinde de İngilizlerin orada uyguladıkları ekonomik ambargo vardır. Onların hakkından gelemeyip veya da hakkından gelmek gelir İngilizler elbette ama onları da Osmanlı'ya ezdiriyor. Burada bunlar şey yapıyor diye. Şimdi
Yani Orta Doğu'da 1. Dünya Savaşı'ndan önce hazırlığını yavaş yavaş yapıyor.
yavaş yavaş bu tabii bunların her birisi Osmanlı'da İngilizlere karşı ciddi bir güvensizlik ve nefret oluşturuyor.
Yani
Zaten 1903'e gelince de Sultan Abdülhamit bakıyor ki İngilizlerden hiçbir menfaat yok. Biliyorsunuz bu sefer Konya'ya kadar uzanan demir yolunu Bağdat'a kadar uzatıp şeye veriyor.
Hı hı. Almanlara.
Almanlara.
Almanlara veriyor. Bu işte
Subaylar da dolu zaten.
şimdi Almanlara verilmesi İngilizlerin bu güvensizliğinden kaynaklanıyor. Diğer şeyler arkasından tabii gelecek, belki İtalyanlara göz kırpıyorlar, onlar Trablusgarp'a çıkıyor.
Yani zaten Bağdat Demiryolu Almanlara imtiyazın verilmesi 1.
Balkan şeyleri var.
Dünya Savaşı'nı tetikleyen en önemli unsur.
En önemli